Herkese merhaba arkadaşlar, ben Legend Games Uğur. Bugün sizlerle e, yine yeni char tanıtımı yapıyorum. Selim dört yüz seksen altı izleyenler varsa daha önce de tanış, tanıtmıştım char'ı. Ama şimdi daha gelişti kendisi. Onu göstermek istiyorum. Bakalım. Kaderi neredeyse şey olacak. Full kırmızı olacak. Bir tane de koruma kanadı vardı. Onu göstermiştim zaten daha önceki videomda. Mozaikleri e, arkadaşım yani mister Selim abi. Kendisi Minecraft'ta canlı yayınlar yapıyor. İzleyen varsa bilir zaten. Onun çarı bu. E, sağlam bir çar diyebilirim gerçekten. Hani çok kıymetli şeyleri, hani ödülleri var. Çok kıymetli ödülleri var. Sağlam diyebilirim kendisine. Bakın gördüğünüz gibi. Becerileri böyle. Akademisini de göstereyim size. Akademisini zaten daha önce göstermiştim. Aha böyle. Bunu işte bunları geliştirmeye çalışıyor arkadaş da ben de. Çarına ben de bakıyorum aynı zamanda. Onun dışında arkadaşlar yeni bir etkinlik gelmedi. Size dünkü gösterdiğim etkinliklerde bunlar zaten. Ee, emanetini göstereyim. Bunlar da sembolleri. Bunlar da sembolleri. Dağınık sembol taşı. Bir de defans sembolü. Hatta bunları şöyle dizmek istiyorum ben. Daha yakışır. Burada seksen altı gibi yapalım. Ve gördüğünüz gibi bunlar otuz beş level, e, sembolleri. Bunlar otuz beş levelde açılıyor ama biz otuz iki levelde kalıp kasıldığımız için böyle oluyor. E, onun dışında bu var. üç yüz tane kristal parçası. yüz şeytan kristali var. İşte buraya atayım. bin iki yüz seksen beş oluyor. Mutluluk taşı yine bir tane dokuz yüz doksan dokuzluk vardı. Ama vardır yani daha da. Ha, bakın bir tane daha var. Yani mutluluk taşlarını falan hepsini biriktireceğiz. Büyük sefer. Aa işte bunlar. Feşyonları zaten iki tane var. Şöyle göstereyim. Feşyon resmi.
Bir bu var. Yeni yıl huzuru. Bu bende de var. Benim üstümde de var bu zaten. Uğur dört yüz seksen altıda. Hawaii tarzı. Tek bunlar olur var fashion olarak. Bir de şu büyüleyici nur. Öbürü zaten romantik seyahat. seyahat. Ha, bunların hiçbirini artı basmamış bak. Ha, aa, parası bitti. Altın yetersiz. Bunu altın biriktirince yaparız, daha da S G verir. Bunu unutmuş arkadaş. Bu kutsal ışık var. Gördüğünüz gibi. Madalyalar bunlar. Yakında zaten yüz baş olacak. Arkadaşın çarı. Yakında yüz baş olacak zaten. Alanda mesela elli K altmış K'lıklar gelmediği sürece, ha, hani alanda elli K altmış K olmadığı sürece herkesi alıyor. Bunu da dikkatini çekeyim. Arkadaşlar, e, kusura bakmayın. Birkaç gündür C S G O videosu çekemedim. Fırsatım olmadı. Bir gün çekip koyacağım YouTube'a. O yüzden takipte kalın derim. Fırsatım olmadı. Geçenlerde haftaya gelecek demiştim. Geçen hafta. Maalesef gelemeyecek arkadaşlar şimdilik ama gelecek, bir gün gelecek, evet. İşte böyle. Başka anlatmam gereken bir şey yok arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.